Şimdi tabii bu kıyametin korkusuyla alakalı aklıma Hazreti İsa'nın bir kıssası geldi. Tabii Hazreti İsa bildiğiniz gibi sevgili dostlar ölüleri e, diriltmekteydi Rabbimizin izniyle. Rabbimiz ona böyle bir mucize vermişti. Daha farklı mucizeler de vermişti ama e, ölüleri diriltmesi çok meşhur mucizelerinden bir tanesiydi Hazreti İsa'nın. Tabii o gün e, ahaliden bazıları toplanıyor Hazreti İsa'ya. Hazreti İsa'nın yanına geliyorlar ve Hazreti İsa'ya diyorlar ki ya İsa diyorlar, senin şimdiye kadar yani dirilttiğin insanlara biz bakıyoruz, bakıyoruz ama bunlar genelde hep böyle yeni yeni ölmüş insanlar, yakın zamanda ölmüş insanlar. Yani bunun hikmeti nedir? Bir de diyor acaba, acaba yani sen e, çok eskile zamanlardan ölmüş insanları da böyle diriltebilir misin? Yani bunu da yapabilir misin diye Hazreti İsa'ya soru soruyorlar. Aslında onu bir bakıma imtihan etmeye çalışıyorlar ama Hazreti İsa da tamam diyor. Kimi isterseniz diyor getirin bakalım diyor. Olacak mı, dirilecek mi, dirilmeyecek mi diyor onlara. Tamam diyorlar. Gidiyorlar çok eski bir mezarlığa götürüyorlar Hazreti İsa'yı. Çok eski bir harabe bir mezarlık. Tabii ne bir tahtası var ne bir yazısı var, hiçbir şey yok. Kim yattığı da belli değil. Hazreti İsa sevgili dostlar orada namazını kılıyor ve Allah Teala'ya duasını yapıyor ve oradan sesleniyor. Ey yüce Allah'ın izniyle, ey insan yüce Allah'ın izniyle, onun müsaadesiyle kalk diyor kabirden Hazreti İsa. Birden o topraklar böyle sarsılmaya, hareket etmeye başlıyor ve kabrin içinden saç sakalı bembeyaz bir insan çıkıyor. Tabi herkes tabi büyük bir şaşkınlık içerisinde. Herkes bir merak tabi. Hazreti İsa ona diyor ki sen kimsin? O kabirden kalkan insan da diyor ki bana Sam derler. Benim adım Sam'dır. Ben Hazreti Nuh'un oğluyum der. Tabi Hazreti İsa ona diyor ki senin zamanlarında, dönemlerinde saçın ve sakalın e, beyazladığı, ağardığı pek görülmezdi. Yani bu seninki neden böyle bembeyaz oldu her tarafın diyor. Buna soru soruyor. Bu da diyor ki Sam da ona diyor ki Hazreti İsa'ya, ey İsa diyor, ölüm anında öyle şiddetli büyük bir gürültülü bir ses duydum ki diyor. Ben de o an kıyamet koptu zannettim diyor ve korkudan bütün saçlarım, sakallarım, tüm tüylerim bembeyaz oldu diyor korkudan. Ondan sonra ben hala diyor ölüm sarhoşluğunu dahi üzerimden atamadım diyor. Hazreti İsa da ona diyor ki ey Sam diyor, yani vefat edeli ne kadar oldu, ne kadar bir zaman geçti diyor. Sam da ona diyor ki ey İsa diyor, tam dört bin yıl geçti aradan. Vefat edeli dört bin yıl oldu diyor. Ama diyor dört bin yıldır topraktayım ama diyor halen diyor ölümün acısından kurtulamadım diyor Hazreti İsa'ya. Oradaki insanlar da tabii şok oluyor sevgili dostlar. Yani e, bunları işittikleri zaman hakikatin ölüm anında o olayların az da olsa biraz e, bunu hissetmeleri sonucunda oradaki insanlar büyük bir şaşkınlık içerisinde onları dinliyorlar, izliyorlar olayları ve büyük bir hayret içerisinde kalıyorlar. Tabi burada Hazreti İsa'nın işte orada aslında oradaki insanlara ölümün ne olduğu, kabir hayatındaki azabın mümin olmayanlar için nasıl bir azabın olduğu, mümin olmayanlara kabir aleminin ne korkunç olduğunu Hazreti İsa aslında orada oradaki insanlara bunu öğretmeye, anlatmaya çalışıyor sevgili kardeşlerimiz.